Selamünaleyküm. Hayırlı günler diyelim. on bir elli oldu saatler. İzmir'de biraz baktım. Mümkün olduğunca azaltmaya çalışsak da Ankara'da da sözlü öyle yapacaktık. Araya beş altı at çıktı. Ee, WhatsApp grubuna atıyor mu? Orada da makara yapıyorlar. Bu mu azat diye. E tabi Ankara e, daha da zor. Şimdi pistleri de bilmiyoruz. İzmir'de de değişecek mi değişmeyecek mi pistler, onu da bilmiyorum. E, pistler değişirse tabi e, bizim işte tahminlerde çöpe gidecek değerlendirmelerde. E, bugün zaten çok sıkıntı yaşadığımız için, bu saatlere kaldığımız için e, maalesef bir arkadaşa yazmıştım ama cevap geldi mi ondan? Gelmedi. Cevap gelmemiş pistler değişimle ilgili. Yorumları açtım. E, yani yorumları kapatınca bizim teşekkür butonu falan da kapanıyor. Tabi bu mecbur bir şey değil. Teşekkür butonunu kullanmak zorunda değilsiniz. Ama e, olur ya, büyük bir miktar yakalananlar olur, bilmem ne olur, atmak isteyen olur. E, şimdi yorumları kapattığım zaman teşekkür butonu da kapanıyor, tamamen boşa gidiyor. Yani açık ve net söyleyeyim, ben acemi bir insanım. Çalışıyorum, çalışmalarımı e, buraya sizinle birlikte paylaşıyorum. Ya kötü yorum yapanı engelliyorum. Cevap bile verip artık uğraşmayacağım. Çünkü daha önce çok yaşadık bunları. E, hiçbir yorumcu yüzde yüz başarılı olamaz. E, bir tane faydalı at bizden alırsanız bu bile kârdır. Yani kalkıp da her gün her koşuyu az atla tamamını bilmemizi falan beklemeyin. E, bunu hiç kimse başaramaz maalesef. At yarışı bu. E, şansın yanında kurgu becerisi, bunun yanında T C K'nın bilgisi de lazım. T C K'nın da bizi istemesi lazım. Maalesef içinde para dönen mevzu. E, o yüzden yorumları açtım. Çok sıkılırsam da artık zaten e, yorumları kapattığım zaman aylık, aylık üç yüz lira para alıyorum YouTube'dan. Açarsam böyle tuhaf insanlarla karşılaşıyorum. Çok da sıkılırsam e, hiç uğraşmam daha iyi. Yapacak bir şey yok. E, evet. Birinci koşu saat on altı on beşte start alacak. Şartlı bir dişlere ait. İki yaşlı İngilizler bin yüz çimde ilk kez koşacak e, bu tayların içinde. Dediğim gibi e, çalışmalarını da pek göremiyoruz çok fazla. Çok az çalışma yapmışlar. Genelde ya erken saatlerde ya da çiftliklerde hazırlanıyorlar. E, orijinalden başka bir şey kalmıyor elimizde. Tabii orijinal hakkını her zaman hepsi de her ilk koşusunda verecek diye bir kaydı yok. E, benim burada biraz daha e, ön plana çıkarttığım üç isim var. on numaralı Wins of Gold Alaaddin Küründük'le Melis Kurtel Emin arasına ait saf, e, bu tay. E, daha sonra dört numaralı Makul Ekürüsü Tarifetti ile beraber e, ikinci şansı verdim ve beş numaralı Miss Elektra Mehmet Kaya eşliğinde üçüncü sıradan şans verdim. on, dört ve beş benim burada bir tık daha ön plana çıkarttığım isimler.
<coughs> Evet, ikinci koşu şartlı beş, dört yaş Araplar bin dokuz yüz çim. Yine kısa kısa geçeceğim. Çok fazla detaya inmeden, e, detaylı anlatmadan atları kısa kısa geçeceğim. Burada bir önerim var. Tek değil ama e, öneri olarak e, değerlendireceğim bunu. E, koşu kum olursa tabii Gerard çok şanslı olacaktır illaki ama çimde Gerard'ın şansının düşeceğini düşünüyorum ben. E, bu da Sadık Altay'la dört numaralı Baba Zaman'ı öneri olarak bırakıyorum. Kuponlarda mutlaka bulunsun dört numaralı Baba Zaman. Yani bir tek veya alternatif tek demiyorum ama e, öneri olarak dört numaralı Baba Zaman değerlendirebilir. Eğer koşu kuma çık dönerse o zaman e, Gerard şanslı duruma gelir. E, önde boş kalacak olan bir Kazbet yavrusu Doğankan şanslı duruma gelebilir. E, koşu kuma dönerse. Çimde kaldığı takdirde e, ben Baba Zaman'dan güzel bir koşu bekliyorum açıkçası. Evet, üçüncü koşu şartlı beş, dört ve yukarı İngilizler bin üç yüz çimde koşulacak bu koşu. Ee, yine seyahatte koşunun liderini alacak. Tabii Karabayırlı son koşusunu geçmeyi başarmıştı. Bugün iki üç iki üç geçecek herkes ama seksen beş günlük aradan gelen bir numara Full Trotter. Ee, ben bu ismi mutlaka değerlendirmesi tarafındayım. Yani buraya yazıyorsak bir iki üç yazıp öyle bekleyelim. Ee, bence daha hayırlı olur bizim için. Yani e, seyahatte yine hiç kimseye aldırış etmeden alacak koşunun liderliğini gidecek. sekizde beş yaptığı Nevzat Avcı eşliğinde. E, bitirmeye de yakın. Karabayırlı e, son koşusu yap, güzel bir koşu sergileyip e, geçmeyi başarmıştı. Yine e, burada onu geçebilir ama bu iki at birbirini kollarken Full Trottle'dan da bence tek atmıyorsak e, burada mutlaka Full Trottle'da değerlendirebiliriz. Evet, dördüncü koşu ikinci altılı Ganyan'da bu koşuyla beraber başlayacak. Şartlı üç, üç yaş İngilizler bin dokuz yüz çimde koşacak. Kusura bakmayın, boğazlarım da ağrıyor. Biraz ters mi yattım, ne oldu zaten? E, yağmur deyince biraz da şey yaptık herhalde, hastalanacağız galiba. O yüzden keyfim de yok. E, burada ben yedi numaralı Pax Romana ile başlayacağım. Erhan Aktuğ ile henüz kazanamadılar. üçte sıfır yaptılar ama e, dördüncü kez bir araya geliyorlar. Pax Romana'yı ben çalışmada çok beğendim. E, altı numaralı Serkut, Serkutay ikinci şans çıktı bende. on iki numaralı Elden Ring e, yani ne kadar koşacak bilmiyorum ama ben sürpriz hanesinden kuponumu edeceğim Elden Ring'i. E, on iki numaralı Safkan'ı benim kuponumda bulunacak ve sekiz numaralı Heyon diyeceğim. Yine çalışmalarında çok hoşuma giden bir isim oldu. yedi, altı, on iki, sekiz. Yani biraz daha ön planda. Sürpriz beklediğim bir koşu açıkçası. Evet, beşinci koşu handikap on beş. dört ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz için. Mümkün olduğunca cazip oynamaya çalışıyorum ben zaten biliyorsunuz. Bize kağıt para lazım. Bunu her seferinde söylüyoruz. Mümkün olduğunca kağıt paraya gitmeye çalışıyoruz. Cazip gitmeye çalışıyoruz. Dün de Edgar'ı tek attım ben. Bir de Mali Göl'ü tek attım. İlk altının dört dört gidiyordu. Mali Göl beşinci kaldı maalesef. E, bayağı da sürprizdi. A G F'de sonlara yakındı Mali Göl. Ben de tekti. Size de önermiştim. Edgar'ı da tek attım. Bir de garip bir olay oldu. E, on koşu programın çalışmasını gruba da attım.
İki taraftan da soru geldi bana. Baş, ayrıyeten özelden de WhatsApp'tan soru geldi. Gruptan da altı, e, bir koşu eksik burada dediler. Eksik olan koşu da Edgar'ın koşusuymuş. <laughs> Lale abla da oradan yattı. Gerçi o Seliboy tutuyordu da. E, ben de görseydi yine Seliboy yazacaktı. O oradan yattı. Yıldırım abi aldı altılıyı. Tutturdu o. O videoyu dinlemiş. E, Onur abi de maalesef başarılı olamadı. O da yattı oradan. E, Edgar da bende tekti. İlk altılında benim beşte kaldı. altıncı ayakta Edgar geldi ama e, Mali Göl gelmeyince, yalnız Mali Göl gelseydi çok güzel para alacaktım. beşte kaldık maalesef, yapacak bir şey yok. Evet, beşinci koşu dedik. E, sekiz numaralı Matrix. Burada Alaaddin Kündük'te birde bir yaptılar. İlk sırada şanslı. E, daha sonra on bir numaralı Bone. Daha önce de önermiştim ben bu safkanı. E, tercihli on iki start var bugün. Muhammed Mir Bilgin almış bugün üzerine. Tekrar deneyeceğim. İkinci sıraya aldım e, burada. dört numaralı Batıray ve altı numaralı Can Kral. E, daha sonra benim burada sürpriz hanesinden değerlendireceğim isimler sekiz, on bir, dört, altı. Kağıda da öyle bir yazmışım, kendim okuyamıyorum. sekiz, on bir, dört, altı benim buradaki değerlendirmem. Evet, altıncı koşu e, Savada altı üç yaş taraflar bin iki yüz kum. dört safkan ayırmadım. E, belli bir sıralama olmadan dört safkanı birden önereceğim. bir, üç, dört ve altı numaralı safkanlar. E, çünkü Serdar Efe de ön taraf istiyor ilk koşusunda. E, Uçan Kutlay da kazandı koşuda, yine ön tarafa gidip tempo yapmıştı. E, yine aynı şekilde bir koşu olursa iki safkanın birbirini bitirme, e, iki tayın birbirini bitirme e, olasılıkları var bana göre. E, o yüzden bunları biraz daha sprintten veya arkadan gelecek isimlerin daha şanslı olabileceğini düşündüm. bir ve üçü de buraya ekledim. bir, üç, dört, altı e, bu dört safkanı ayrımsız olarak buraya değerlendirdim. Evet, yedinci koşu şartlı bir. iki yaş İngilizler bin yüz metre çim pistte koşulacak. Tabii çim koşulursa işte burası biraz bizim için muamma. Ee, ben yine de biraz kalabalık önereceğim ama sürpriz isimlerden önereceğim. Ee, mümkün olunca azaltmaya çalışacağız. dokuz numaralı Perfect Illusion. Ee, Mehmet Gönültaş'la start alacak bu isim. Ee, Kurtiyan ve Amoros eşleşmesinden meydana gelmiş bir tay. E, dokuz numara ismi ben burada ilk şansı vereceğim. Daha sonra bir numara Kapten Kelpaçi. E, dört numaralı Del Carmen burada şans olabilir. Daha sonra yedi Old Romance, sekiz Patron Kız e, ve on numaralı Tornado Maiden daha sonraki ihtimaller. dokuz, bir, dört, daha sonra yedi, sekiz, on. Benim burada şans verdiğim isimler.
<coughs> Pardon. Evet, sekizinci koşu şartlı üç. dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre çim pistte. Yani burası yine kalabalık. Son ayda iki at var. Ee, dediğim gibi tek hangisini tek atacağız ikinci altlılarda. Hatta ilk altlılarda da bir tane alt şey var, sadece öneri vardı. Onu sona karar vereceğiz artık. Biraz benim için zor oldu. Bir de detaya inemeyince e, bazı şekilde net bir şey konuşamıyorum. E, geç kaldığım için hepsini üstten geçtim. E, bu koşuda da üç numara Kral Çeko e, muhtemelen burada koşuyu kazanmaya en yakın isim olarak gözüküyor. E, altı numaralı Montego, sekiz numaralı Umutoğlu, bir numaralı Sayışman, on bir numaralı Şirin Hatun çalışmanı da güzel gördüm ve beş numaralı Güneş Kral benim sırasıyla burada değerlendirdiğim isimler oldu. üç, altı, sekiz, bir, on bir, beş. Yani burayı da biraz kalabalık olarak değerlendirdim. Burada Montego'yu finale eleyebilirim ama on bir yaşına geldi. Sonuçta yaşı bayağı geçti. Bunlarla baş edemeyebilir. Yani Montego'yu final eleyebilirim. Eğer eleme yapacak arkadaşlar olursa buradan başlayabiliriz. Son koşu maalesef ekrana sığmıyor. Maşallah var. Evet, dokuzuncu koşu handikap on dört dişlere ait. E, dört ve yukarı Araplar bin altı yüz küm. Yani e, handikap on dört dişlere ait. Arap koşusu ve yirmi iki tane at var. Burası için söyleyecek çok fazla bir şey yok. Burada şansımıza güveneceğiz. Ya da e, ön taraflardan çok kısıp buraya yükleneceğiz. Ben on bir numaralı Orki ve on iki numaralı Prenses Toşur mutlaka kuponlarda olsun diyorum burası için. Yani kısa geçeceğim, anlatacak bir şey de yok. Anlatmaya kalksam Sembolta'yı da beğendim. E, Oyemer'i de beğendim. Sedoşyan zaten buranın favorisi çıkacak. Koşuyu kazanmaya yakın. Belki beklemek şekilde Sedoşyan koşuyu kazanır gider. E, dediğim gibi on bir on iki biraz daha hoşuma gitti. üç, altı, sekiz yeri olanlar değerlendirebilir. Kalabalık yazacaklar. Daha sonra tuttuğunuz isimler e, değerlendirebilirsiniz. Burası çok zor bir koşu. Yani favori gelirse de çok at yazdığım, yazdığımıza yanarız. Ama e, burada bütün atları yazıp dışarıda bıraktığımız bir tane atın da geldiğinde görebiliriz. Böyle bir koşu. Maalesef burası için ne kadar ince inerseniz, ne kadar detaya inerseniz in, burada e, yapılacak bir şey yok. Önü kapanan, sıkışan bir sürü şey göreceğiz yarın için. Yani bugün için, yarın demeyeyim artık, bugün, bugün için bir sürü şey göreceğiz. E, Tresor Muharrem Ok binmiş. Ben Hüseyin Şimşek'le Muharrem Ok'u takip ederim. E, yeri olanlar değerlendirebilir. Tuttuğu isimlere şans verin. Hepinize bol şanslar diliyorum. E, bugün böyle oldu. Hakkınızı helal edin. İnşallah akşam e, daha farklı çalışma yaparız. Evet, bol şanslar, iyi günler diliyorum.